Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Oldukça şık, güzel bir modeli sizlere anlatmaya çalışacağım. Modelimi anlatırken üç numara şiş kullanacağım arkadaşlar. İpimde kar topu ve beğeni, güzel bir pembe tonu. İpimizin numarasını da şöyle göstereyim yakından. Oldukça güzel bir ton. Şimdi e, modelimin ilmek sayılarına gelince arkadaşlar, modelimiz dokuz ve dokuzun katları artı dört ilmekten oluşuyor. E, şişimde iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki ilmek var arkadaşlar. İki model üzerinden sizlere anlatacağım modelimi. E, öncesinde ilmeklerimi attım, bir diş haroşa ördüm. Ön yüzden modelimi kurmaya hazır hale getirdim. Fazla vaktinizi almak istemiyorum. E, modelime geçmeden önce de hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Abonelikler de ücretsizdir. Bunu da hatırlatmak istedim. E, hazırsanız hep birlikte örmeye başlayalım. Ön yüzden birinci sırayla başlıyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. üç ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. iki tersten sonra üç düz. İpimi doladım, artırmamı yaptım. iki ilmeği birlikte düz örüyorum. Bunu da bir sayarak bir, iki, üç ilmek toplamda düz örmüş oldum. Yani artırdığım ilmeğimle birlikte iki, dört, altı, yedi ilmek burada düz ilmeğim var. İpimi bana doğru aldım. iki ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bu ters ilmeklerimiz ve sonda da uygulayacağız. Bunlar bizim ara modelimiz arkadaşlar. Hep haroşa olarak devam edecek. Ön yüzde de arka yüzde de bu iki ilmeğimizi hep ters öreceğiz. Şimdi üç ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç. İpimi doladım, artırmamı yaptım. iki ilmeği birlikte örüp kesiyorum ve bu ilmeği de bir olarak sayarak bir, iki, üç ilmek düz örüyorum. Yine burada yedi tane düz ilmeğimiz olmuş oldu. iki ilmek ters örüyorum ve kenar ilmeğimi de örüp ön yüzden birinci sırayı tamamladım. Arka yüzde ve ikinci sırada bütün ilmeklerimi ters örüyorum arkadaşlar. Düzleri de tersleri de tamamen sıra başından sıra sonuna kadar artırdığımız ilmekler de dahil bütün ilmeklerimi ters örüyorum.
Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Ön yüzde üçüncü sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Şimdi burada bakın bir, bir ilmek düz ördüm. Kalan şu iki düz ilmeğimi sağa doğru ikisini birlikte örüp kesiyorum. Tek ilmeğe düşürdüm. İpimi doladım. Artırmamı yaptım. Bir düz ördüm. Tekrar artırmamı yaptım. İki düz ilmeğimi, sıradaki iki düz ilmeğimi sola doğru çevirip kesiyorum ikisini birlikte ve kalan düz ilmeğimi ördüm. Bakın bir düz ördüm, iki düz ilmeğimi sağa doğru kestim. Artırmamı yaptım, bir düz ördüm. Artırmamı yaptım, sıradaki iki düz ilmeğimi sola doğru kestim ve kalan bir düz ilmeğimi de ördüm. İpimi bana doğru aldım. Aradaki iki ters ilmeğimi, yani haroşa ilmeklerimi örüyorum. Tekrar modele gelince bir düz ördüm. Sıradaki iki düz ilmeğimi ikisini birlikte sağa doğru örüp kesiyorum. İpimi doladım, artırmamı yaptım, bir düz ördüm. İpimi doladım, artırmamı yaptım. Sıradaki iki ilmeğimi sola doğru yönlerini çevirip kesiyorum. Ve kalan bir düz ilmeğimi de yine düz ördüm. İpimi bana doğru aldım. İki ters ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Arka yüzde ve dördüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ve bütün ilmeklerimi ters örüyorum arkadaşlar. Sıra başından sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimiz ters. Ben sıramı tamamlayıp geliyorum. İlmeklerimi ters ördüm. Şimdi ön yüzde beşinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Şimdi burada iki tane düz ilmeğimiz var. Bu ikisini birlikte sağa doğru örüp kesiyorum. İpimi doladım. Bir artırma yaptım. Ve e, düz ördüm. Bir düz ördüm. Şimdi bakın, ipimi doladıktan sonra burada üç tane düz ilmeğimiz var. Bunun birincisini ördüm. Şu ikinci ile üçüncünün arasından şöyle şişimle batarak buradan bir ilmek çıkarıyorum arkadaşlar. Şöyle şişimde. İpimi doladım. Artırmamı yaptım. Bir düz ördüm. Artırmamı yaptım. Bir düz ördüm. Bakın beş kere buradan ilmek çıkarmış olduk. Şuradaki düz ilmeğimi de yine düz ördüm. İpimi doladım, artırmamı yaptım ve kalan şu iki düz ilmeğimi sola doğru çevirerek kesiyorum.
İpimi bana doğru aldım. iki ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Sıradaki iki düz ilmeğimi ikisini birlikte sağa doğru örüp kesiyorum. İpimi doladım, artırmamı yaptım. Şimdi burada üç düz ilmeğimiz var. Birincisini ördüm. İkinci ve üçüncünün aradan şöyle şişimle batarak buradan bir ilmek çıkardım. İpimi doladım, artırmamı yaptım. Şuradan tekrar ilmeğimi örerek bir ilmek daha çıkardım. Doladım, artırmamı yaptım. Bir ilmek daha çıkardım. Ve bir düzümü ördüm. İpimi doladım, artırmamı yaptım. Sıradaki iki düz ilmeğimi sola doğru çevirerek kesiyorum. İpimi bana doğru aldım, iki ilmek ters. Ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Burada bir ilmekten üç ilmek elde edecek şekilde e, ilmeklerimizi sıraladık. Arka yüzde ve altıncı sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek ters ördüm. Haroşa ilmeklerim. Şimdi ter-, ters ilmeklerimi örmeye devam ediyorum. bir, iki, üç tane ters ördüm. Şimdi şurada beşli bir ilmeğimiz görünüyor. Bir önceki sırada bir ilmekten üç, beş ilmek elde ettiğimiz ilmeklerimiz var. Bunların beşini birlikte şöyle şişime alarak beşini birlikte örüp tek ilmeğe düşürüyorum. Ve kalan ilmeklerimi ters örmeye devam ediyorum. Arka sırada çünkü hep ilmeklerimiz ters örülüyor. Bir işlem yok başka. Sadece bu artırma yaptığımız ilmeklerimizi e, bir tek ilmeğe düşürüyoruz. Yine bakın burada bir önceki sıradan yaptığımız, artırdığımız bir ilmekten beş ilmek çıkardığımız ilmeklerimiz var. Bunların beşini de birlikte şişime alıp hepsini birlikte örüp tek ilmeğe düşürüyorum. Ve kalan ilmeklerimi de ters örmeye devam ediyorum. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Bakın böyle top top bir görüntü oluştu. Şimdi ön yüzde yedinci sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. yedi ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmek düz ördüm. İpimi bana doğru aldım. iki ilmek ters. İpimi arkaya aldım. yedi ilmek düz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İpimi bana doğru aldım. iki ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum arkadaşlar.
Arka yüzde ve sekizinci sıradayız. Genel ilmeğimi örmeden aldıktan sonra bütün ilmeklerimi ters örüyorum arkadaşlar. Farklı bir işlem yok. Sıra başından sıra sonuna kadar ilmeklerimizi ters örelim. Ben sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet, sekizinci sırayı bütün ilmeklerimi ters örerek tamamladım arka yüzden ve e, son sıramızdı bu bizim arkadaşlar. Böylece modelimizi bir kez kurmuş olduk. Bakın şurada böyle top top çok güzel bir görüntü oluştu. E, şimdi e, çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. İkinci modelin ilk sırasının kurulumunu da birlikte yapalım. Daha sonrasında e, devam etmek istemiyorum vaktinizi almamak için. E, takıldığınız bir yer olursa videonun alt kısmından takip ederek e, yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ilk sırada yaptığımız işlemlerin aynısını yapalım. Genel ilmeğimi örmeden aldığım modelimizi ikinci kez kuruyoruz. İlk sırası arkadaşlar. iki ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğinden sonra iki ilmek ters ördüm. üç ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç. İpimi doladım, artırmamı yaptım. iki ilmeği birlikte örüp tek ilmeğe düşürüyorum ve bir, bunu da yani kestiğim ilmeği de sayarak bir, iki, üç tane düz örmüş oluyorum. İpimi bana doğru aldım. iki ilmek ters. İpimi arkaya aldım. üç ilmek düz örüyorum. İpimi doladım, artırmamı yaptım. iki ilmeği birlikte örüp kesiyorum ve bunu da sayarak bir, iki, üç ilmek düz örüyorum. Kestiğim ilmeğimi de sayarak bir, iki, üç tane düz ördüm. iki ilmek ters ve kenar ilmeğimi de örüp birinci sırayı tamamlıyorum. Bu şekilde kuruyoruz. Devamında dediğim gibi e, videonun alt kısmından takip ederek e, takıldığınız bir yer olursa e, oradan bakarak devam edebilirsiniz modeli yapmaya. Çünkü çok fazla vaktinizi almak istemiyorum arkadaşlar. E, ben kamera arkasında ördüğüm parçayı da şöyle sizlere göstermek istiyorum. Bakın oldukça güzel bir model. E, buraları falan e, ben kendim tasarladım. Ne yapabilirim, nasıl bir farklılık yapabilirim diye düşünürken böyle bir şey geldi aklıma. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti açıkçası. Böyle top top, kabarık kabarık hafif bir görüntü oluştu böyle modelde. E, modelimizin arka yüzden görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Ön yüzden de modelimizin görüntüsü bu şekilde. Alt kısmına da böyle çift katlı başlama tekniği uyguladım arkadaşlar. Üçlü haroşa örüp modeli onun üzerine e, kurdum. Umarım beğenmişsinizdir.
Şimdi bu modelden neler yapabiliriz? E, bence her şey yapılabilir arkadaşlar. Yelekler, süveterler, e, daha ince iplerle yazlık bluzlar yapılabilir. E, birçok şey yapılabilir. Berelerde kullanılabilir, çocuk örgülerinde kullanılabilir. Sizlerin de varsa fikirleriniz e, belirtebilirsiniz yorumlarda. Umarım faydalı olmuştur, beğenmişsinizdir. Böylece videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.